Merhaba çocuklar. Yine yeni bir konu anlatım videosuyla beraberiz. Bugün sizlere farklı olarak trafik güvenliği dersimizin konularını anlatmaya çalışacağım. Kaldığımız yerdeki konudan başlayarak onu da anlatmaya başlayacağım. Bu trafik dersimizin trafikte sorumlu, saygılı ve sabırlı olalım konusunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Dersimize geçmeden önce çocuklar, zaman zaman hatırlatmalarda bulunuyorum sizlere. Yine bir hatırlatma yapmam gerekecek. Çocuklar, hani bu videolar her gün, bakın her gün saat dokuzda yeni bir video yayınlanıyor. Sizlere her gün bir, en az bir tane video hazırlamaya çalışıyorum. Sizler de bunları belirli bir disiplinle, belli sorumluluk çerçevesinde düzenli olarak e, takip eder, düzenli olarak izlerseniz çocuklar sizin için daha faydalı olacak. E, işte üç dört tane videoyu bir, biriktirip e, bir seferde onların işte izlemek, sonra öğretmenim aşağı ben aşağı yorumlara ben izledim dediğin zaman çocuklar size çok bir faydası olmuyor. Yani açıkçası e, bu zorlu süreçte e, size faydalı olmaya çalışıyorum. Bakın ben evimde oturuyorum, hani otururken de çocuklar mağdur olmasın diye sürekli video çekiyorum. İnanın okuldan daha çok yoruluyorum. Hani bu videoları hazırlamak için, uğraşmak için. O yüzden hani bu videoları uğraşıyoruz, emek veriyoruz, sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Bari değsin. Hani bir şeyler ortaya çıksın. Sizin faydalandığınızı görürsem ben o zaman daha aşkla, şevkle yeni videolar hazırlayacağım sizler için, daha motive olacağım. Ama siz isteksiz olduğunuz zaman otomatik olarak ben de şevkim kırılıyor. Bu videoları daha çok arkadaşınıza paylaşın. Onlar da faydalansınlar. Yani abone olup olmamaları çok da önemli çocuklar. Hani ne kadar çocuğa ulaşırsak, ne kadar çocuk bu süreçte bu videolardan faydalanır, derslerinden geri kalmasa ve Allah razı olsun demeleri bizim için yeterli. Gerisinin çok da bir önemi yok. Şimdi trafikte sorumlu ve saygılı, trafikte sorumlu, saygılı ve sabırlı olalım konusuna geçelim çocuklar. Aslında konunun başlığı bize trafikte nasıl olmamız gerektiğini belirtiyor çocuklar. Şimdi trafikte en büyük sıkıntımız, en büyük eksiğimiz çocuklar saygı ve sabrın olmaması. Trafikte çıkan bütün sıkıntıların, yani neredeyse diyeyim bütün sıkıntıların sebebi bu ikisinin eksikliğinden ya da olmamasından kaynaklanıyor.
İnsanlar diğer insanlarla iletişim, etkileşim halindedir. E, trafikte de çocuklar bir etkileşim, bir iletişim söz konusudur. Toplu halde yaşamanın bir takım kuralları vardır. Bunlardan bir de trafik kurallarıdır. Trafikte insanlar birbirlerine karşı saygılı ve sabırlı olmalıdır. Çocuklar trafikte e, en kilit kelime nedir diye sorarsanız sabırlı olmaktır. Bakın ehliyetim var. E, ben de trafiğe çıkıyorum. E, benim de en zorlandığım açıkçası konu bu sabır. Ama sabırlı olduğum zaman çocuklar hiç pişman olmadım. Sabırsızlık yaptığım zaman genelde hep pişman oldum. E, o yüzden çocuklar sabır, sabır, sabır. Ve saygıyı da elden bırakmamamız lazım. Şimdi karşındaki hata yapmış olabilir. Belki yapmış olduğu hatanın farkında bile değildir. Ama sen ne yapacaksın çocuklar onu? Saygılı bir şekilde uyaracaksın. Dediğin zaman çocuklar bu ses tonuyla çıktığın zaman e, bir sonuca varamazsın. Saygı ve sabır trafikteki çocuklar kilit noktadır. Şimdi e, şöyle düşünün. Mesela ben trafikte giderken e, sürücünün biri girilmemesi gereken yola girmiş. Ters bir şekilde geliyor. E, gelirken de normalde hatalı kim çocuklar? Karşı taraf. Gelirken bana şöyle yaptı. Elini kaldırdı. Yani özür dilerim. Tamam farkındayım ama girdim. Yani özür dilerim dedi. Çocuklar orada ne oluyor insan? Yumuşuyor. Ha, tamam diyor. Hatasının farkında. Genelde insanlarda trafikte çıkan sıkıntıların bir de büyük bir bölümü e, hatasını kabul etmemek. E, ters yoldan giriyorsun. Bir de o suçlu. Yani hem suç, hem suçlu hem güçlü. Bir de karşı tarafa o kızıyor. Vay efendim sen bana niye kızıyorsun? Ya niye korna çalıyorsun? Ters taraftan girmişsem ne olmuş? Çocuklar böyle bir şey yok. Hani trafikte yapılmasını iste, kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyi başkasına da yapmayacaksınız. Burada ailelere çok önemli roller düşüyor çocuklar. Aileler trafik kurallarına çocuk e, daha kendileri uyacaklar ki çocukları da bunu küçük yaştan itibaren görecek ve onlar da tıpkı aileleri gibi trafik kurallarına uyacak. Şimdi annesi babası trafikte trafik kurallarına uymayıp kırmızı ışıkta geçiyor, emniyet kemeri takmıyorsa e, çocuk da kime alacak çocuk, örnek alacak çocuklar? Annesinin babasının. Hani ünlü bir söz vardır. Çocuklarınızı düzeltmeye çalışmayın. Kendinizi düzeltin. Zaten onlar size bakarak düzelecek. Bakın değil mi? Ne kadar e, güzel bir söz. O yüzden burada anne babalara e, çok ciddi manada görev düşüyor.
Bu trafikte sürücüler ne yapmalı? Onlara bakalım çocuklar. Sürücüler araçlarını kaldırım, yaya geçidi ve benzeri yerlere park etmemelidir. Bakın e, en büyük sıkıntıların başında bu geliyor çocuklar. Şimdi bakın araç ne yapmış? Kaldırıma park etmiş. Şimdi kaç kişinin hakkını gasp etmiş? Örneğin diyelim ki benim e, bebek arabasıyla gidiyorum ben. Kaldırıma geldim, nasıl gideceğim şimdi? Benim hakkıma girdi. Hadi beni boş ver. Ben bir şekilde yoldan çıktım. Bu sıkıntıyı atlattım. E, görme engelli vatandaşımızın nasıl nasıl yapacak? Değil mi? Bakın bildiğiniz üzere şu kabartmalar çocuklar. Pardon. Şu kabartmalar, bakın bu kabartmalar niçin yapılıyor? Görme engelli vatandaşlarımız bu kabartmaları takip ederek yollarını bulsun diye. Şimdi kabartmayı takip ederek bakın ne yapıyor? Sağa sola işte sapmadan düzgün bir şekilde yolunu takip ediyor. Geliyor bakın, en görme engelli vatandaşımız geliyor, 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 düz gidiyor, hop arabaya çarptı. O ne yapsın? Hadi onu da geçtim. Tekerlekli sandalyeye mahkum e, insanlarımız var. Yine başka bir engelli insanlarımız var. Onlar tekerlekli sandalyesi nasıl çıksınlar? Değil mi? Şimdi sürücülerde de şöyle bir serzenişte bulunuyor sürücülerde. Ya hocam ne yapalım, park yeri bulamıyoruz. Yani aslında haklı bir gerekçe. Yani haklı bir gerekçe derken doğru, böyle bir sıkıntı var ama ne olursa olsun çocuklar yine araçları buraya park etmemiz lazım. Bu konuda belediyelerde serzenişte bulunmamız lazım. Gerekli şikayetleri, işte istekleri yetkililerden, özellikle belediyelerden istemeliyiz. Bu konuyu sürekli gündeme getirmeliyiz. Yani bu sorunun, park sorununun çözümü kaldırıma park etmek olmamalı. Bir diğer sürücülerin uyması gereken önemli trafik kurallarından birisi çocuklar, uygun hızlı sürmelidir. Bakın araçların çoğu bu kurala hani uyuyor. Tabii uyanlar da var da. Mesela bugün hani biraz alışveriş yapma gereksinimi duydum. Mahalle arasında yolda yazıyor çocuklar zaten otuz kilometre. otuz kilometre hızı geçme diyor. Çünkü niye? Mahalle arasındasın. Çocuk çıkabilir. Herhangi bir yere çıkabilir. Bakıyorsun sokaklar var. Başka bir araç çıkabilir. Ya sanki arkadaş otobanda araba sürüyor. Basmış gaza gidiyor. Yani otobana gidiyor, bu sefer yavaş gidiyor. Tın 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 tın. Çocuklar e, Her yolun geçerli bir hız sınırı vardır. Sürülmesi gereken hız sınırı vardır. Şimdi sen e, mahalle arasında altmış yetmişle gittiğin zaman bu kurala uymamış oluyorsun. Öğretmenim altmış yetmiş ne ya, çok az kilometre. Doğru, çok az baktığın zaman. Ama mahalle arasında çocuklar bu e, tehlikeli bir hız sınırıdır. Ama otobanda sürdüğün zaman da altmış yetmiş sürdüğün zaman da bu da çok yavaştır. Yani her yolun dikkat edilmesi, kurallara uyulması gereken bir hız sınırı vardır. Araçların bakımını düzenli olarak yaptırmalı. Kesinlikle. Yaptırmasan ne olur? Yaptırmasan yolda kalırsın. Bu kadar basit. Ha yolda kalman, kalırım ne olacak? E kal, açıkçası benim de umurumda değil. Kalırsan kal. Ama ne oluyor? Ee, çok tehlikeli bir yolda yolda kalırsan e, bu sefer çevrendeki insanlara da zarar verebilirsin. Buna dikkat etmeliyiz. Ani fren yapmaktan kaçınmalıdır. Kesinlikle çocuklar, ani fren yapmaktan kaçınılmalıdır. Ani fren yapma gereksinimi duydu. Olabilir mesela bir anda bir hayvan çıktı. Ya da değil mi, bir kedi fırladı mesela arabanın önüne. Ya da bir çocuk fırladı bir anda yola. E ne yapacaksın? Ani fren yapman gerekiyor. Çocuklar böyle durumlarda yayaların hemen yapması gereken şey dörtlerini yakmak. Yani biliyorsunuz sağda solda sinyaller var. O sinyallerin hepsini aynı anda yanması biz dörtlü diyoruz. Dörtlerini aynı anda yakması lazım ki bu arkadaki aracı uyarıda bulunuyor. Çocuklar benim başıma çok böyle durum geldi. Şimdi otobanda gidiyorsunuz. Ee, otobanın hız sınırlarına göre işte yüzde seksen, yüz, yüz yirmi hız sınırları limitine uygun olarak gidiyoruz. Gidiyorsunuz. Ee, tabii çok uzakta olduğunuz için ileriyi göremiyorsunuz. Yani belli bir görüş kapasiteniz var. Ee, çok ileride bir yol çalışması varmış. Benim önümdeki araç yavaşladı ama benim onun yavaşladığını görmem mümkün değil. Çünkü ben onun bayağı bir gerisindeyim. Ama hani e, bir şeyler olduğunu sezdim. O yavaşladığı anda dörtlerini yaktı önümdeki araç. Dörtlerini yakınca ben de otomatik olarak yavaşladım. Hayırdır, ne oldu acaba? Araba dedim arıza mı yaptı falan. Sonra ben de yavaşladım ve olası bir kazanın önüne geçilmiş oldu çocuklar. Neden diyeceksiniz? O yavaşladı. Ee, bir anda yavaşladı. Çünkü hızlı gidiyorsunuz çocuklar. Ben şey yüz yirmide gidiyorsun. Bir anda yavaşlayamazsın. O dörtlerini yakınca çalışma olduğunu gördü, yavaşladı. Bana beni uyardı arkadan. Ben de ne oldu çocuklar? Onun uyarısına e, dikkat ederek ben de yavaşladım. Aniden dursaydı ne olacaktı? Ben fark edemeyip onu vurabilirdim Allah korusun. Ya da ben aniden dursam bile ona vurmayıp benim arkamdan gelen araç bana vurabilirdi. O yüzden ani fren yapıldığı zaman dörtlerin açılması e, önemli. Arkadaki aracı uyarıda bulunuyoruz.
Yağmurlu hava, bakın bu çocuklar bu terbiyesizliği bilerek, hani bilmeyerek yapana tabii bir şey yok. Hani dalgınlığa gelmiştir, farkında değildir. Ama bilerek yapan çok sürücü var çocuklar. Bunun e, lafı evirip çevirmenin manası yok. Eğer bunu bir sürücü bilerek yapıyorsa bu terbiyesizliktir. Nedir çocuklar bu terbiyesizlik? Zaten hava yağmurlu. Yaya ne yapmaya çalışıyor? Bir an önce gitmesi gereken yere gitmeye çalışıyor. Bazılarının elinde şemsiye var, bazı bina altına saçak hatlarından gidiyor, ıslanmamaya çalışıyor. Terbiyesiz sürücünün biri geliyor, kaldırımın kenarında, çocuklar bakın tekrar söylüyorum, bunu bilerek yapan için söylüyorum. Bazen e, bilmeyerek de böyle bir durum olabiliyor. Kaldırım kenarında çocuklar su birikintisi var. Araba geliyor, su birikintisinin yanına böyle hızlıca geçiyor. Ne oluyor? Bütün su sıçrıyor yaya, kaldırımdaki yayanın üzerine. Çocuklar bu terbiyesiz bir durum. Yani e, daha dikkatli olun siz eğer büyüdüğünüz zaman, trafiğe çıktığınız zaman e, yayalara su sıçramaması için özen gösterin. Tehlikeli manevralardan yine kaçınmalıdır. Sabırlı olmalı. Yaya ve sürücülere karşı kırıcı sözlü davranışlarda bulunmamalıdır. Ee, ışıklı trafik işaret cihazının bulunmadığı yerlerde yayalara öncelik vermelidir. Çocuklar şimdi sürücülere bunu söylüyoruz, yayalara işte yol verin vesaire diyoruz. Tamam, haklı olarak da yayanın da dikkatli olması lazım. Kardeşim burada yaya geçidi var. Araba durmak zorunda deyip yola atlamaman lazım. E bir, bir anda yola atladın, adam seni görmedi. Ama ben haklıyım. Ya tamam haklısın da adam sana çarptı. Hastanelik oldun. Haklı olmanın bir kıymeti var mı? Yani Allah korusun sakat kaldın, bir şey oldu, bir yerin kırıldı. E ben ne yapayım? Haklı. Tamam haklıyım ama sakatlandım. Karşındakinin de sürücünün de bir insan olduğunu, dalgın olabileceğini, senin fark etmeyebileceğini bunları düşünmen lazım. Haklıyım. E, haklısın ama hastanedesin. O yüzden çocuklar e, yayaların da dikkatli olması lazım. E, sürücülerin de keza aynı öyle. Bu yol ben, benim hakkım, ben gideceğim. E, ama işte karşıdaki araç da hata yapabilir. Sadece kendinizi çocuklar bakın trafikte kaza yapmamanın kuralı şudur. Sen ne kadar iyi şoför olursan ol, iyi sürücü olursan ol, e, kaza yapma ihtimalin trafikte yine çok yüksektir. Niye? E sen yolda düz yolda gidiyorsun, arkadaki araç geldi sana vurdu. Çok usta şoförsün, ne oldu ama kaza yaptın. Benim suçum değil. E doğru, senin suçun değil ama arkadaki araç sana vurdu. Sonuçta kaza yaptın. Çocuklar trafikte kaza yapmamanın altın kuralı Diğer sürücülerin de hal ve hareketlerine dikkat edeceksiniz. Siz ne kadar iyi olabilirsiniz olun ama karşındaki diğer sürücülerden acemi olan olabilir, panik olan olabilir, kötü bir sürücü olabilir, daha yeni çıkmıştır trafiğe, daha acemidir, böyle durumlar olabilir. O yüzden ne yapacaksın çocuklar? Karşıdaki e, diğer sürücülerin de e, ne yapacağını, ne hata yapabileceğini düşünmen gerekiyor. O zaman e, Allah'ın izniyle kaza yapma ihtimalin daha düşük olur. E tabi yapabilir misin yine de? Yapabilirsin. Yani bu trafik bu, her an her şey olabilir ama sen önlemini aldıktan sonra tevekkül Allah'tan. Yayalar ne yapmalı çocuklar? Yayalar bir kere sürücülere karşı onlar da hoşgörülü ve saygılı olmalıdır. Bunu özellikle yapmalı. Toplu taşıma araçlarında sürücüyle konuşarak sürücünün dikkatini dağıtmamalıdır. Çocuklar trafikte araç kurum, araç yani trafikte araç kullanmak yoğun dikkat isteyen bir şey. Şimdi yayası çıkıyor, öndeki araba duruyor, hızlanıyor, oradan araba geliyor, buradan araba geçiyor. Sürücü sürekli bunları kontrol ediyor, aynalarına bakıyor vesaire, sinyalini veriyor, trafik alanına uymaya çalışıyor. E sen bir de kalkıp adamı konuşturursan çan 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 adamın olur dikkati dağılır. Sana bakayım diye, sana laf yetiştireyim diye ne yapabilir? Kaza yapabilir. Değil mi? Yola aniden çıkmamalıdır. Çocuklar bu uyarı sizin için. Topun peşinden ya da herhangi bir şeyin peşinden, oyuncağın düştü, topun yola çıktı, yola düştü ya da bisikletin elinden kaydı yola düştü. Bırak düşsün yola. Bir anda onun peşinden gitme. Senden bir tane daha yok. Hepiniz çok özelsiniz. O top bırak patlasın. Bir tane daha alırsın. Bugün almazsan yarın alırsın. Bırak oyuncağın gerekirse arabanın altında kalsın, kırılsın. Önemli değil. Bir daha alırsın annen baban. Ya da sen bir daha alırsın. Ama Allah korusun sana bir şey olursa bir daha yok. Senden bir tane daha yok. Çok özelsin sen. O yüzden çocuklar yola atlamayın. Hani bazen refleks olarak hani yola aniden çıkma zarureti de oluyor. Aman aman aman. Bakın dikkat edin. Bunu derste de söyledim sizlere. Konusu gelmişken bir daha söyleyeyim. Bir gün yine araba kullanıyorum. Mahallede gidiyorum. Baktım bir tane top seke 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 yolun ortasına doğru geliyor böyle. Top bana doğru kaldırımdan düştü. Yolun ortasına doğru geldi. Çocuklar hemen fren yaptım, durdum, bekledim. Top arabanın önünde. Hemen fren yaptım, durdum, bekledim. Çünkü biliyorum hemen arkasından bir çocuk hop fırladı topu almaya. Bakın beni görmedi bile.
O topa odaklanmış, topu alacak, topu kurtaracak ama kendini riske atıyor, tehlikeye atıyor, farkında değil. Eğer ben orada durmayıp o tahmin etmeseydim çocuklar, yani Allah korusun belki çocuğa çarpacaktım. Çocuk, çocuk hiç yola bakmadı. Araba var mı yok mu diye topun peşinden top yola çıktıktan hemen böyle bir, bir saniye iki saniye sonra hop böyle yola atladı. O yüzden çocuklar yola atlamayın. Bırakın ne olacaksa olsun. Topunuz da patlasın, oyuncağınız da kırılırsa kırılsın ama sizden önemli değil hiçbir şey. Çocuklar trafikte nezaket kuralları ve e, birisi bir hata yaptığı zaman çocuklar bunu nezaket kuralları çerçevesinde yapmamız daha önemli. E, böyle yapmadığın zaman gereksiz tartışmalar, kavgalar çıkıyor ortaya. E sonra çocuklar bakın hiçbir şey yokken, ortada hiçbir şey yokken gereksiz sebeplerden dolayı can kaybı oluyor. E, mal kaybı oluyor. Kaza yapıyorsun, aracın hasar görüyor. Hiç gerek yok çocuklar. Bırakın hani sabrı ve saygıyı elden bırakmayın. Çocuklar nasıl başlarsanız öyle gider. Trafiğe nasıl çıkarsanız, nasıl alışırsanız o şekilde gider. Tamam. Ee, Mevlana'nın, Hazreti Mevlana'nın çocuklar çok güzel bir sözü var. Ee, tam da böyle trafikte hatta böyle zaman zaman bunu tabelalara yapıştırmak lazım, yazmak lazım bu yazıyı. Sevgide güneş gibi ol, dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol. Hataları örtmekte gece gibi ol, tevazuda toprak gibi ol. Öfkede ölü gibi ol, her ne olursan ol. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğü gibi ol. Çocuklar bir dersimizin daha sonuna geldik. Dersimizi buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.